Evet arkadaşlar, bugün size Lego City araba yapımını yapıyoruz. İstek üzere. Arkadaşlar bu arada bugünkü videoda şey olmayacak, mini figürünü gösteremeyeceğim. Çünkü açarken yanlışlıkla mini figürünü kaybettim. Yani o yüzden yapımına başlıyorum ben arabanın. Şöyle. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yani <clears throat> sesim kısıldı. Arkadaşlar bu arada sesim birazcık minik geliyor olabilir. Yani haberiniz olsun, onu bir söyleyeyim. Arkadaşlar sizce yarın soru cevap videosu mu gelsin yoksa yarın Lego yapımı videosu mu gelsin, karar sizin. İsterseniz soru cevap videosu gelir. İsterseniz gelmez. Gelmez. Siz bilirsiniz yani. Heh. Bu arada arkadaşlar yaz tatilinde yine söyleyeyim, baya baya videolar gelecek. Yani yaz tatilinde günde 2 video falan gelebilir. Haberiniz olsun, onu da söyleyeyim. Yani o yüzden yaz tatilinde canlı yayın yapabiliriz, asıp sohbet yapabiliriz. Ya da arkadaşlar karne hediyesi benim bilgisayarım olacak. İsterseniz yaz tatilinde bilgisayar oyunları falan da oynayabiliriz yani. Yaz tatilinde istekler üzerine videolar yaparım. Yani oylama da yapabiliriz yaz tatilinde ya da oyunlar oynayabiliriz. Evet, şu an arabanın neresini yapıyorum hiçbir fikrim yok. Yani arka plaka mı neresi bilmiyorum.
Arabanın şu an neresini yapıyorum bu arada hiç fikrim yok. Arkadaşlar bu arada yarın yine Lego City videosu gelecek, onu da söyleyeyim. Yani yeni video fikirleri de söyleyebilirsiniz, onları da yapabilirim böyle. Zor olmayan mesela zor olmayan bir fikir verebilirsiniz, onu yaparım. Video olarak yüklerim. Yani karar size kalmış. İsterseniz Lego City videosu gelir. Ya da isterseniz soru cevap söyleyemedim. Ya da isterseniz soru cevap videosu da gelebilir yarın. Evet, arabanın şu an ön kısmına geçtik galiba. Evet, ön kısmını yapıyoruz arabanın. Böyle. Arabanın şu anda ilk ön kısımlarını yapıyoruz da neresini yapıyorum onu hiç bilmiyorum. Arabanın şu an burası ön tarafını yapıyorum arabanın. Şöyle. Arkadaşlar bu arada ben bir tane video saati belirlemek istiyorum. Size videolarım saat kaç gibi gelsin? Yani ben çünkü ben istediğim her saatte video atabilirim. Yani yine saat 1-2 gibi mi gelsin, 3-4 gibi mi gelsin? Karar sizin. Şöyle.
Şöyle. Parçayı da buraya takayım. Bunu buraya koyuyoruz bu parçayı da. Şöyle parçaları yanlış takmışım, onu düzeltiyorum. Düzeldi. Şu an bu parçaları da buraya takıyoruz. Arabanın farlarını yapıyoruz galiba. Şöyle arabanın şu an buralarını yapıyoruz. Yani üst tarafını yapıyoruz arabanın. Ha, arkadaşlar var da istersek bu şekilde arabanın üstü açık da yapabiliyor musunuz? Ben arabanın üstü açık yapacağım. Yani kapalı mı açık mı daha güzel bilmiyorum. Ama bence kapalı daha güzel olabilir. Şöyle tekerleklerini takalım. Arkadaşlar bu arada bir sürü güzel yorum yapanlara teşekkür ederim. Yani dün baktığımda bayağı bir güzel yorum vardı. Güzel yorum yapan herkese çok teşekkür ederim.
Evet, arabamız arkadaşlar böyle de olabiliyor. Ya da böyle üstünü kapatabiliyoruz. Böyle de olabiliyor. Evet, bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Yani ben yaparken bayağı eğlendim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.